Neden bazı insanlar daha doğarken cezalı gibi başlıyor? Çirkin doğan, fakir doğan, sevgisiz büyüyen ve Allah bu kadar zulme neden müsaade ediyor? Şimdi bu soruyu dürüstçe şimdiye kadar kimse cevaplamadı ya da cevaplayamadı. Çünkü o kadar kolay değil. Şimdi bu videoda sana öyle bir perspektif göstereceğim ki belki bakış açın değişir. Biz genelde şöyle düşünüyoruz. Allah bazı insanları neden güzellikten, zekadan, paradan, iyi aileden mahrum bırakıyor? Şimdi Kur'an'a baktığımızda Allah kimseyi cezalı yaratmıyor. Kimseyi kusurlu yaratmıyor. Herkesi farklı yaratıyor. Biz ise o farklıyı otomatik olarak kusur sanıyoruz. Ama gerçek şu, imtihanın büyüklüğü eşittir potansiyelin büyüklüğü. Kimisi güzellikle sınanır, kimisi çirkinlikle sınanır. Kimisi zenginlikle, kimisi fakirlikle sınanır. Kimisi aileyle sınanır, kimisi de yalnızlıkla sınanır. Ama Allah kimseye başkasının yükünü yüklemez. Herkes sadece kendine verilenle yargılanacak. Üstelik neden o öyle, ben böyleyim sorusu adalet değil. Çünkü adalet eşitlik değildir. Adalet herkesin kendi kapasitesiyle yargılanmasıdır. Ve bir gerçek daha var. Zulüm, tecavüz, öldürülen çocuklar. Bunların hiçbiri Allah'ın yapması değil. Allah insana özgür irade vermiş. Özgür irade varsa iyilik de var, kötülük de. Eğer Allah her kötülüğe anında müdahale etseydi hiç kimse özgür olmazdı, hayat imtihan olmazdı. Kaldı ki dünyada insan kalmazdı. Sonunda mesele şu soruya geliyor. Allah bana ne verdi, ben bununla ne yaptım? İşte adalet burada başlıyor. Bir de belki biz yanlış yere bakıyoruz. Allah insanı dışındakiyle değil, içindekiyle değerlendiriyor. Ve dışarıda gördüğün her kusur, içeride saklanan bir gücün kılıfı olabilir. İnsanı değerli yapan sahip oldukları değil, onlarla ne öğrenip neye dönüştüğü. Selamünaleyküm.